Sevdim boyun derisi. Beni halden hala koydun yalancı.
Aha.
Ellerin koynumda duydum, sevindim. En iyi gününde böyle ola yalancı, yalancı, yalancı bak yalancı.
Hey, hey.
Ellerin koynumda duydum, sevindim. En iyi gününde böyle ola yalancı, yalancı, yalancı bak yalancı. Ahım vardır bir gün yüzün gülmeye, ağlamaktan iki gözün görmeye. Hafız Hoca cenazene gelmeye, güneşine de kuşlar kona. Yalancı, yalancı, yalancı bak yalancı.
Yalancı, yalancı, yalancı. Hey, hey.
Hafız Hoca cenazene gelmeye, güneşine de kuşlar kona.
Kartal kona, kartal.
Yalancı, yalancı, yalancı bak yalancı.
<laughs>
Belediye versin mezar parası, taşsız bir mezarda kayıp olasın. Hani söz vermiştin gide gelesin, o dilleri de yılan yiye. Yalancı, yalancı, yalancı bak yalancı.
Yalancı. Oy, oy.
Hani söz vermiştin gide gelesin, o dilleri de yılan yiye.
Hadi bizi küfür geldi, kendi küfür verdi. Olur mu?
Yalancı, yalancı, yalancı bak yalancı. Kızıl tulum yar sevmeye şartladım, bir yar için her çileye katlandım. Senin için malım mülküm harcadım, kötü günde de uğramadım. Yalancı, yalancı, yalancı bak yalancı.
Yalancı, yalancı.
Senin için malım mülküm harcadım, dar günümde de uğramadım. Yalancı, yalancı, yalancı bak yalancı.
Öyledir bu iş, öyle. Var ol, var ol. Vallahi.
Kızlar.
Hı.